Öyleyse فَآمِنُوا بِاللّٰهِ, Allah'a iman edin ve rasulihi, elçisine de iman edin. وَالنُّورِ الَّذ۪ي اَنْزَلْنَا, bir de indirdiğimiz nura yani Kur'an'a iman edin. Bakın Allah burada bizden üç iman istedi. Allah'a iman edin dedi. Peki Allah'a iman ne demek? Allah'a iman, Allah'ın hayata karıştığına imandır. Allah'a iman, Allah'ın bizim hayatımıza karışmak üzere kitap gönderdiğine imandır. Allah'a iman, sürekli Allah'ın bizi görüp gözettiğine imandır. Allah'a iman, sürekli Allah kontrolünde bir hayat yaşadığımıza imandır. Allah'a iman, Allah'ın bizden istediği şekilde bir hayat yaşamaya imandır. Allah'a iman edin ve Rasulihi, elçisine de iman edin. Peygamberine de iman edin. Peygambere iman, peygamber örnekliğinde bir hayata imandır. Peygambere iman, peygamberin benim hayatımda amir ve nahi oluşuna imandır. Arapça bir cümle, Türkçeleştireyim. Peygambere iman, peygamberin benim hayatımda emretme ve nehyetme yetkisinin olduğuna imandır. Benim hayatımda bir şey emredilecek, bir şey yasaklanacaksa bunu emretme, bunu yasaklama yetkisi benim peygamberime aittir. Peygambere iman, peygamber örnekliğinde bir hayata imandır. Peki Allah için söyleyin, tanınmayan bir peygambere iman edilebilir mi? Tanınmayan bir peygamber örnek olabilir mi? Peygamber aleyhisselamın şu kadar hadisi var, onlardan kaçta kaçı sizde var? Ne kadarını tanıyorsunuz? Mesela Peygamber Efendimizin hanımlarıyla ilişkisi nasıldı? Bana o lazım. Ben de hanımımla öylece ilişki kurmalıyım. Peygamber aleyhisselamın komşularıyla diyaloğu nasıldı? Bana lazım olan o. Ben de komşularımla öylece diyalog kurmalıyım. Peygamber Efendimizin çocuklarını eğitimi nasıldı? Ben de çocuklarımı öylece eğitmek zorundayım. Peygamber aleyhisselamın ticareti nasıldı? Peygamber Efendimizin gece hayatı nasıldı? Peygamber Efendimizin tuvalete girip çıkması nasıldı? Peygamber Aleyhisselam'ın tağutlarla ilişkisi nasıldı? Peygamber Aleyhisselam'ın infak anlayışı, cihat anlayışı nasıldı? Peygamber Aleyhisselam'ın gelecek anlayışı, istikbal anlayışı, ekonomi anlayışı nasıldı? Bütün bunlar bana lazım ve ben bunları bilen bir kişi olarak tıpkı Peygamber Efendimiz gibi tavır almak zorundayım. Şimdi söyleyin Allah aşkına, tanınmayan bir peygamber, bilinmeyen bir peygamber örnek alınabilir mi? Siz eğer peygamberin sünnetini okumuyorsanız, hadislerle birlikte değilseniz, Peygamber Aleyhisselam'ın uygulamalarından habersizseniz, hangi uygulamasını uygulayacaksınız? Hangi yönünü örnek alacaksınız? Evet, peygambere iman, peygamber rehberliğinde bir hayat yaşamaya imandır. Peygambere iman, adım adım peygamberi izlemeye imandır. Bir de وَالنُّورِ الَّذ۪ي اَنْزَلْنَا, bir de indirdiğimiz nura iman edin. Yani Kur'an'a iman edin. Kur'an'a iman ne demek? Kur'an'a iman, benim kitabım var demeye imandır. Benim kitabım var demek de benim yaptıklarımın tümünü kendisinden aldığım, terk ettiklerimin tümünü kendisinden alıp terk ettiğim, istinat noktam, hareket noktam olan benim kitabım var demeye imandır. Kitaba iman, kitap eşliğinde bir hayat yaşamaya imandır. Peki tanınmayan bir kitap nasıl onun eşliğinde bir hayat yaşanacak? Allah için söyleyin. Bilinmeyen, tanınmayan bir kitap nasıl rehber olabilir? Öyleyse kitabı da peygamberi de tanımak zorundayız. Vallahu bima ta'maluna habir. Allah yapıp ettiğiniz her şeyden haberdardır. Değilse Allah'ı kandıramazsınız. Ben şöyleyim, ben böyleyim, ben zaten o yoldayım, ben zaten sünnetle birlikteyim, ben zaten kendimi gece gündüz Kur'an'ın eğitimine teslim etmişim. Ne derseniz deyin. Siz Allah'ı kandıramazsınız.